Kötü gidiyordu Trabzonspor, art arda mağlubiyetler, bir beraberlik evinde Beşiktaş'la aldı. Sivas deplasmanı ne olursa olsun, hani Sivasspor'un performansı inişi çıkışı dahi olsa kolay olmuyor. Oradan farklı bir mağlubiyet aldı yeni hocasıyla. Hem Bjelica'yı konuşalım hem mağlubiyeti konuşalım. Mehmet, seninle başlayayım.
Yani golü buldu Trabzonspor ama artı
Öne geçti sonra, evet.
Fena da oynamıyordu.
kırılma anı diyebiliriz. İşte penaltı, kırmızı kart, bir kişi eksik kalma ve ardından devre olmadan da ikiyi bulması, ikinci yarı oyunun dörde geleceği de belliydi. Çok pozisyon var. Yani Uğurcan'ın kurtarışı da var hatta, öyle söyleyebiliriz. Çok tek taraflı oyun oldu Sivasspor 11-10 oyunda.
Trabzonspor da kaçırdı ama bir iki tane pozisyon.
Maçın başlangıcı daha iyiydi. Ama ben biraz şeye benzetiyorum Kenan. Geçen sezon Galatasaray, geçen sezon Galatasaray'dan tek farkı Trabzonspor'un ligin ilk yarısında fazla puan toplaması. Yani yoksa bu takım şu an düşme hattına da yakın olabilirdi.
Evet, doğru. Tehlikeli olabilirdi.
O anlamda artık ciddi bir problem Trabzonspor'un da. Geçen sezon Galatasaray'da öne geçtiği çok maçı kaybetmişti. O çok yani sert takım olmamasıyla ilişkilendiriyorum ben deplasmanlar için.
Çok kırılgan.
İşte stoperi Bartra'dan, ön liberosu Siopis'e, yani Bakasetas da artık taşıyamaz sizi. Bakasetas sezon başı bir yere kadar taşımıştı. Uğurcan bir yerde artık tek başına direnemez hale geldi Melike. Kötü kadro planlamasının sonucu bunlar bakarsak. Geçen sezon maliyetli bir kadro kurulmuştu, hedef odaklı. Ama şimdi örnek verelim. Dün mesela 3. gol, maçı bitiren gol. Kenan orada Hamşik'in o topu kaptırma şekli. Yani çok basit mesela bir büyük takımın yememesi gereken bir gol tarzı orada. Sanırım sayı satıyor orada ikinci golü de. Skoru 3-1 getiren gol. Trabzonspor adına kayıp bir sezon oldu ama hoca hamlesini şöyle olumlu buluyorum. En azından son 8 hafta ligimizi ve Trabzonspor'u daha iyi tanıyıp hangi oyuncularla devam etmek istediği konusunda bir yol haritası olacak. Teşhisleri muhakkak önemli olacaktır bu anlamda. Bir de profil olarak da Dinamo Zagreb çalıştığı zaman da hani ateşli bir teknik adam profil çizmişti aklıma. Fenerbahçe'ye karşı başarılı maçları vardı Avrupa Ligi'nde.
Evet.
O coğrafyadan belki biraz Trabzonspor ekonomik açıdan bu sezon başına kadar açılıp saçılacağını düşünmüyorum. O anlamda ciddi bir başarısızlıklar, mali bir yük de var. Muhakkak Bjelica'nın doğru yönlendirmeleri olacaktır diye düşünüyorum. Bir de bir gerçek var. Yani o coğrafya zaten işte Dünya Kupaları, Avrupa Şampiyonu, Hırvatistan'ın başarıları ortada. Muhakkak Konyaspor örneği var ligimizde. Oradan ne kadar olumlu beslendiğini görüyoruz. Trabzonspor'un da doğru dokunuşlar olmaması için bir sebep görmüyorum.
Yusuf Kenan.
İyi teknik direktör tercihi. Karakter olarak da bu bizim tarzımızda olan liglerde başarılı olma ihtimali olan bir teknik direktör. Çünkü sağ kenarında sevdiğimiz işte hareketli, takımından sürekli tempo yapmasını bekleyen, sürekli oyuncularından efor konusunda cömert olmalarını bekleyen. Bu bağlamda işte geçen gün de söyledim. Sadece bu özelliği açısından Valerien Ismael'le eşdeğer tutuyorum. O da aynı şeyleri istiyordu. Tabii Valerien Ismael biraz Alman kültüründe büyümüş bir Fransız olduğu için profesyonellik meselesini çok daha fazla kafaya takan, bizim futbol iklimimizde çok bağdaşmayan bir karakterdi. Bjelica'nın buraya adapte olma ihtimali daha yüksek. Daha önce çalıştığı takımlara da bakıyoruz. Baskı altında çalışabilen, Lech Poznan çalışması kolay bir takım değil. Çok ateşli bir taraftar kitlesi var. Çok talepkar.
En iyi koreografi Lech Poznan'dır.
Aynen, çok talepkar bir taraftar kitlesi var. Avusturya Wien için aynı şeyi söyleyebiliriz. Spezia için aynı şeyi söyleyebiliriz. Dinamo Zagreb ülkesinin en iyi takımı belki ama orada da başarılı oldu. Yani geldi, şampiyon oldu. Yani o şampiyonluğu tamamen ona ait olduğunu söyleyemeyiz ama ikinci senesinde de yine şampiyonluğu elde etti. Gelecek vadeden teknik adamlardan birisiydi. Fenerbahçe ile adı geçtiğinde daha yakından inceleme şansım olmuştu. Hani gerek Polonya Ligi'ni, gerek Avusturya Ligi'ni ya da Hırvatistan Ligi'ni her hafta izlediğimi söyleyemeyeceğim ama Trabzonspor bu konuda iyi bir hamle yaptı.
Evet.
Şimdi bence önündeki 8 maçtı. Şimdi 7 maç sanırım kaldı Trabzonspor açısından. O 7 maçın mümkün olduğu kadar bir inşaat altyapısı olarak görmek gerekiyor. Yani burada neticeydi, işte iyi futboldu vesaire, bunları çok düşünmektense çünkü Bjelica'nın oynatmak istediği oyunu oynayabilecek oyuncu sayısı çok az Trabzonspor kadrosunda. Geldiği gün de konuşmuştuk. <clears throat> Bence çok ciddi bir transfer harekatı olacak. Çünkü fiziksel özellikleri, az önce sen söylediğin sert takım meselesi, fiziksel özellikleri üstün olan oyuncular isteyecek. Bu kadroda da başta savunmadan başlarsak bu konuda ciddi noksan olduğunu söylememiz mümkün. O yüzden Bjelica'nın gerçek değerlendirmesini gelecek sezon başından itibaren yapmamız daha doğru olur.
Kesinlikle kurulacak kadroyla birlikte.
Bu maçta da fena başlamadılar. Penaltı pozisyonu, kırmızı kart pozisyonu sert bir karar olarak nitelendirenler gördüm ama kural şunu söylüyor. Oyuncunun, savunma oyuncusunun o pozisyonda topla oynama imkanına, ihtimaline, bir de niyetine bakılıyor. Larsen'in orada topla oynama ihtimali yok. Niyeti de oyuncuyu o topla oynamaktan engellemek. O yüzden kırmızı kart bence doğruydu. Yazık oldu. Yani tabii ki zordur başlangıçlar. Ama fena başlamamıştı Trabzonspor.
Teknik direktör için ilk maç yani çok fazla bir şey söylemek mümkün değil. Dediğim gibi çok ciddi bir kadro revizyonu gerekecek. Umarım o alanı da açarlar. Çünkü ben başarılı olmasını istediğim bir teknik adam. Ligde farklı bir bakış açısı getirebilecek, esnek, taktiksel özellikleri hiç de fena olmayan, dokunuşları hiç de fena olmayan bir teknik direktörden bahsediyoruz. Umarım başarılı olur.
Peki devam edeceğiz. Şimdi sorularımız var. Bir onlara geçelim. Hangisi doğru diye soracağız. İlki geldi. Spor Toto Süper Lig'de bu sezon hangi takım 90 artılarda daha çok gol yemiştir diye soruyoruz.
Başakşehir.
Başakşehir bende.
İkiniz de mi?
Evet, Başakşehir.
Bakalım. Güzel. 3 gole 1 gol. Peki ikincisi gelsin.
Fenerbahçe dışında hangi maçtaydı diye sorsam sana peki.
Spor Toto Süper Lig'de bu sezon hangi takım daha fazla kafa golü atmıştır diye soruyoruz.
Ben de cevaplayamam.
Güzel soru.
Ha, güzel soru.
Icardi'nin 3 kafa golü var ama Fenerbahçe'nin sezon başı korner golleri çok vardı.
Sanırım Karagümrük'ün de bu konuda fena bir rakamı yok.
Abdülkerim'in 2 tane var.
Salah'ın bir golü var en son maçta.
3 tane Icardi'nin var. 5.
Sloven'deki Viyana Rau'nun var.
Gomis'in de var.
Kaçtır toplamda?
Attı. 6.
Valencia'nın var.
Oyuncu bazlı düşüneceğim ben ya. 3 tane Icardi attı. Beşiktaş, Antalya, Ümraniye'ye.
Çıkın çıkın.
Bir tane Gomis attı. Gomis 2 tane attı. Bir de İstanbul attı 6. 7, 8 Abdülkerim. Unuttum da illaki vardır 9-10.
10-15 barajında Fenerbahçe olduğu kanısındayım.
9-10 düşünüyorum.
Ben Fenerbahçe diyorum.
Fenerbahçe mi diyorsun?
Ben Fenerbahçe diyorum.
8. Bir dakika, Valencia'da attı. Ben de Fenerbahçe diyorum. 13-11.
10-15 bandı arasında dedim ben de.
9'a 10.
Aa, 9-10 mu?
9'a 10. 10-15.
Galatasaray'da ben 8 saydım.
Olabilir bu.
Pardon, 8'e 10.
8-10 mu? Bir dakika.
Fenerbahçe diyorum ben.
Sen ne diyorsun?
3 Icardi, 2 Abdülkerim, 3 Gomis. Başka var mı?
8'e 10.
8-10 o zaman, tamam.
Barış Alper'in yok mu? Barış Alper.
Aa, Barış Alper de 10'a 8 Galatasaray o zaman. <laughs> Bravo.
Evet. Barış Alper'in var.
Verdin kopyayı vallahi. Doğru, Barış Alper Ankara Gücü.
Barış Alper'in var o zaman Galatasaray, evet.
Değiştiriyorsun.
Evet, Galatasaray.
Yo, değiştirmiyorum. Fenerbahçe dedim artık.
Galatasaray 10.
Ama saydın kendin.
Saatten sonra olsun, önemli değil.
Tamam, Galatasaray evet. 10 Galatasaray, 8
Bir tane sayamadık.
O buradan niye değiştireyim adamın hakkını?
Fenerbahçe.
Niye yiyeyim?
Ama yok, ben 8'de...
Biz ekibiz. Ben ona yardımcı oluyorum. O bana yardımcı oluyor.
Hayır, ben 8'de kalmıştım. Sen Barış Alper dedin
Barış Alper'in de var, evet.
Güzel çıkardın evet.
9.
Peki sonuncusu gelsin.